Arkadaşlar merhaba. Şeker hastalığı için bitkisel bir ilaç yapıyoruz şu anda. Bu önümde gördüğünüz şeyler neler? 200 gram mahlep, 200 gram çekilmiş çörek otu, 200 gram çekilmiş tarçın. Bunları birbirine karıştıracağız. Şeker hastası olan kişi bunları sabahleyin ve akşamleyin 3 çay kaşığını 2 yemek kaşığı yoğurdun içine karıştıracak ve bu şekilde yiyecek. Tekrar ediyorum, 3 çay kaşığı. 3 çay kaşığı bu bitkiseli 2 yemek kaşığı yoğurdun içine karıştırıp sabah ve akşamları yiyecek bunu. Allah'ın izniyle inşallah şekeri hızlı bir şekilde düşecek.